Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ece gene loke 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 Ece olmuşsun her zamanki gibi.
Aa,
Like.
<laughs> Like diyor.
hep Loke diyor ama. Hep Loke.
Evet evet. Ece bak şurada birisi daha var bak
Ne?
Efendim?
senin gibi loke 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 yapıyor. Evet arkadaşlar, burayı tanımayanınız var mı?
Aa, evet.
Hatırlayanınız var mı? Her zaman küçükken izlediğimiz bir çizgi film vardı. SpongeBob yani
Sünger Bob.
Sünger Pop.
Sünger Bob. Evet, Sünger Bob'u kare pantolonun burası yeni yemek yeri miydi acaba, bir yeriydi. İşte Sünger Bob'un obisini yapmışlar.
Aleyna bir gelsene.
Ne oldu Ece? <laughs> Gördüm seni buradan, görüyorum.
Bak bak, aynı anda yapıyoruz, aynı anda.
Evet. Benim kameramda aynı anda gözükmüyor ama. Hadi bakalım. Hop. Devam edelim. Başlayalım Ece.
Benden de.
Gel, geç kalma. Şuradan şuraya zıplıyoruz.
Sol kapı.
Şuradan şuraya zıplıyoruz. Şuradan şuraya zıplıyoruz. Şu kapı mı? Aa evet, o kapıymış Efe. Doğru söylemişsin.
Bakın bir de e, sol alt köşede size görevler veriyor ne yapacağınızı.
Hmm.
Şey yapıp.
Evet.
Sıcak ocağa dokun.
E, yapınca, yapınca tikleniyor o.
Ben de İngilizce yazıyor.
Bakın ben de sıcak ocağa, sıcak ocağa dokunmadan küçüklere atla diyor.
Şeye zıplayacakmışız. Dokunmadan. Evet, hadi bakalım. Ya çekilir misin arkadaş? Nereye zıplayacağız ya şimdi?
Ben de anlam. Aha şey kesin şey etlere etlere.
Ay, etlere deyince ölüyorsunuz.
Etlere.
Görüyorum ben sizi.
Yo yo bak ölünmüyor ölünmüyor.
Hayır.
Oh. Oh. Oh, cosladım.
Hop burayı da yaptık. Aha bak görevim bitti.
Geçtiniz mi? Bir dakika. Heh.
Görevim bitti.
Neyse şuradaki.
Kızart kızartmalarla yağa düşmeden patatesleri atla.
Tik.
Hop.
Yağa düşmeden patatesleri atlayacağız.
Hop. Hop. Bitti. Hop.
Tamamdır. Ber diye konuşuyor yine. Ber.
Hop.
Çok konuşuyor ya.
Tamam bunları da
Hiç sevmiyorum. Çok konuşuyor.
Hadi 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 hadi. <laughs> Skip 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 diyebilirsiniz.
tamam.
Geç demek yani. Skip skip geç.
Hop
Evet.
Hop.
hop hop hop
Hop.
Burada böyle balon gibi bir şeylerin üstünden atlıyoruz.
Hop. Evet, görünmez balonlar.
Burada soslar.
Şuradan hemen checkpoint'imi alayım. Şuradan bunun üstünden zıplıyoruz. Arkadaşlar görevleri de yapmayı unutmayın. Bakın aşağıda görevler veriyor. Oradaki görevleri yapa yapa gidin, tamam mı? Yapınca tik oluyor zaten.
Tamam.
diye konuşuyor yine bu ya.
Annenim annenim annenim.
Ber.
Merdivenden tırmanalım. Ya Efe ile Ece, siz nereye gittiniz? Beklesenize beni, beraber gidelim. Heh, buradaymışsınız. Tırın. Oo, dikkatli olun.
Aynı yerdeyiz Aleyna.
Bunlar bıçak. Dikkatli olun. Baksanıza bıçakların üstünde katot diye bizi kesmesin.
<laughs>
Ece nereye zıpladı ya?
Evet evet.
Hop.
Aşağı
Oh! Ayaklarım kütürdedi gene.
Hamburger.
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 Yine her zamanki gibi Ece.
Arkadaşlar öğrendiniz artık. Ece hamburgeri sever ama Aleyna hamburgeri Sever mi?
Uuu.
Sever mi arkadaşlar?
Sever.
Yorumlara yazın.
Sevmez. Bence sevmez.
Evet, Aleyna hamburgeri sevmiyor ama.
Ama, ama dışarı hamburgeri sevmez.
Yedi beni.
Evet, dışarı hamburgeri sevmez. Ev,
Beni de.
Yedi beni.
ev hamburgeri severim.
Aleyna çabuk hamburgerleri bitir.
Efendim?
Seni yiyor. Büyük hamburger.
Aa! Büyük hamburger beni yedi, canavar hamburger gördünüz mü? Canavar hamburgerin ağzına girdim. Şimdi de bir yerlere düşüyorum. Gene ayaklarım kütürt etti.
Yalnız bu etler nasıl yapılmış? Bu et mi ya?
Yanmış galiba onlar ya.
Köfte. Köfte.
Yanmış et.
Hoppa.
Ay, şu etlerin haline bakın, yanmışlar.
Evet. Hoppa. Hoppa. Spatula'ya atladık buradan. Ve şöyle.
Hop. Hop.
Aleyna sen de hızlı geçiyorsun ha.
Hop. Ay çok şükür, çok şükür. Bakayım burada başka neler varmış arkadaşlar. Ketçap mayonez gibi baksanıza.
Tup, tup, tup,
Hop. Ay zıplamam gerekiyormuş. Şuradan gidelim. Checkpoint'imizi alalım.
tup.
Sosis.
Hayır.
Sosisi de.
Of.
Ay cozurt.
Çok çok fena.
<laughs> Çok kötü.
Yalnız çok fena yanılıyor.
Bak
Bu,
Evet ya, çok cozurt oluyor hemen. Ben de şöyle.
bu oyundaki her şey çok sıcak.
burada sosis, burada salam var.
Sosis salam.
Ya bunlar benim hiç sevmediğim şeyler ya. Şansıma hiç sevdiğim bir şey, güzel bir şey gelmiyor ya.
Aleyna sen
Sosis sevmiyorum.
Bak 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 burada.
zaten hiçbir şey sevmiyorsun.
Hayır, ben böyle kötü şeyleri sevmiyorum. Allah'tan sevmiyorum. Ha, ne kadar şanslıyım değil mi?
Çup
Zararlı şeyleri sevmiyorum. Kola hariç.
çup çup.
Kolayı çok severim.
Ne?
Evet.
Kolayı çok mu seversin?
Ben de.
Kolaya bayılırım. Ama annem izin vermiyor.
Kola.
Spagetti sever misin?
Spagettiyi de severim.
Ya ben atlamadım hadi. Niye beni yakıyor bu ya?
<laughs>
<chuckles>
Hop gene bunları geçtim, geçtim, geçtim.
Ya yemin ya benim.
Pro Efe'yi geçtim.
Bekle bekle Aleyna. Bekle bekle sen. Bekle bekle. Kim proymuş göstereceğim. Uuu.
Pro Efe'yi geçtim.
Hmm, bunlar öldürmüyor demek ki. Hop bir de hop bir de hop bir de geçebiliriz. Hop bir de hop bir de hop bir de hop.
Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya Aleyna gel buraya.
Şimdi Efe bana yetişir. Hemen şöyle hızlı hızlı gideyim de yetişemesin.
Tut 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 tut. Patatesin üstüne niye çıktın Aleyna?
Ne bileyim, merak ettim orayı.
<laughs> Aleyna.
<laughs> Ya o çocuk beni ittirdi ya. Kim o? Kim? Kim? Şimdi ittireceğim onu ben. Mahvettim seni var ya.
Veysel mi?
Hı. Ah!
Veysel'miş la Veysel.
<laughs> W tuşuna çok bastım ya. Efik.
Ye. Efendim Aleyna.
<laughs> Bana bir şey diyemezsin çünkü uymuyor ama Efik çok güzel uyuyor.
<chuckles>
Efik.
Evet ya.
Arkadaşlar da benim sana Efik dememi çok sevmişler biliyor musun Efe?
Efik. <chuckles> Evet ben de çok sevdim ama çocuk bebekçi oluyor.
Hop. Ay şuradan checkpoint alamadım. Evet arkadaşlar, yeri gelmişken hatırlatayım.
<chuckles>
Ece'nin kanalında da hatırlattık.
<gasps>
Bizim kanallarımıza bizimle oynamak için katıl butonuna tıklayıp abone oluyorsunuz.
<gasps>
Efe beni dinle.
<gasps> Ne oldu bu?
Gördüm.
Görüyor musunuz?
Efe'cim bir şey diyordum ama.
Evet. Evet. Söyle Aleyna. Ne diyorsunuz?
Arkadaşlar katıl butonuna tıklayıp abone olduktan sonra bize yorumlarda adınızı, Roblox adınızı yazın ki sizleri oyunumuza ekleyebilelim.
Hı hı. Hı hı.
Tamam mı? Sakın unutmayın bunu.
Hı hı. Hı hı.
Boşu boşuna katıl butonuna tıklamamış olursunuz. Bakıyorum böyle bir sürü arkadaşlar eklemişler, katıl butonuna tıklamışlar.
Hı hı.
Ama hiçbirisi yorum yazmamış, adını yazmamış.
Hı hı.
O yüzden ekleyememişiz.
Hımm.
Tamam mı arkadaşlar?
Hı hı.
Sakın unutmayın.
Hı hı.
Efe, şimdi
Sakın unutmayın.
Evet.
geleceğim yanına. <laughs> Sen hiç anlamadın bence Efe.
Ne? E, Ben anladım anladım merak etme. Hı dedim ya işte.
Hayır, sanki böyle biraz yaramaz hı dedin sanki.
<laughs> Hmm.
Bu patates merdiveninden şimdi yukarı çıkıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Ya ben
Rum yum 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 yum. Ne güzel patatesler bunlar ya. Uzun uzun, ince ince. Ay, uykum geldi, ne kadar çok tırmandık. Hop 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 bitmiyor. Yüz tane de tırmandım. Bakayım. Ece de geldi.
söylemiyorum.
Efe ne oldu?
Yok bir şey. Devam edin.
Çok ee, dediğin için sesin gitti.
<laughs>
Şunu skip diyeyim hemen. Ne diyor Ece? Bu bizden ne istiyor? Ha. Ay!
Yes.
Ay! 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 Ay!
Hoppa.
Ay! <laughs>
Ne oluyor Aleyna ya? Bağırıp duruyorsun.
Ya Efe, şeyli bir yer vardı da oraya geçtim. Buradan da kaydırak gibi bir yer geliyor. Siz nerede kaldınız? Geçmediniz mi daha o şiş kebap gibi bir yer?
Bak, merdivendeyiz. Merdivendeyiz.
Nasıl merdivendesin ya?
Patates mer.
Niye geç kaldın bu kadar?
Merdivenden çıkıyoruz şeye. Başka bir şeye baktım da böyle bir market gibi bir yer vardı. Oradan bir şey aldım.
He. Hey, selam arkadaşlar.
<laughs>
Ne haber? Ne haber arkadaşlar? Ayaz, geldin mi sen?
Ne haber?
Aferin sana Ayaz. Ece,
Hop.
Heh.
Aa kebap.
geçemedin mi o bölümü? Evet.
Kebap.
Keba-
Kebabı geçemiyorum.
Bir dakika ben deneyeceğim. Nasıl bir- ne yapmamız lazım?
Üstünden zıplıyorsun. Hızlı gidiyor ama dikkat et.
Aa geçemedim.
Uhu!
Bir dakika. Bir dakika ben anladım ben anladım. Hızlı gitmediğini sandım ben. Bak şu olay şu.
Hmm. Nereye geldim acaba?
Hoppa. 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 Hop easy peasy.
Geçtin mi Efe?
Evet geçtim tabii ki. Benden benden ne bekledin ki?
Ee, burayı ne yapacağız?
Woohoo!
Ay ben anlamadım bunu.
Aha. Ya ne güzel kayacaktım.
Arkadaşlar şuradaki sırayı aynısını yapmamız gerekiyormuş. Hangisini gördüyseniz o sırayı yapacaksınız. Tamam mı?
He, B G nasıl B E, Y D G B yaptım.
Evet. Sonra ne olacak? Ee, bir şey olmadı.
Ben, ben bir tane siyah bir yere girdim.
B, C, G, C, B.
Heh.
Doğru yapmanız lazım.
Tamam, böyle yapacakmışız. Şöyle. İlk defa oynadığım için ben de hop.
Nereye dizeceğiz?
Tamam. Oo, burası açıldı. Ee, yanda kırmızı yuvarlak, kırmızı yuvarlak var ya Ece.
Aleyna nereye dizeceğiz?
Kırmızı yuvarlağa tıkla.
Hı?
Sonra yukarıdaki şeyleri aynı sırayla A, B, C, D falan yazıyor ya yukarıda bir şeyler.
Onunla öyle keseceksin.
Evet.
Gel Aleyna buradan gidiyoruz.
Geliyorum. Şu an skip diyorum. Yapabildin mi Ece?
Hoppa.
Hani olmuyor.
Hoppa. Ay doğru sıra olacak.
Ha, şimdi, evet aynı sırayı yapman lazım.
B, G bilmem ne falan yazıyor ya. Tut tut.
Yukarıda bir sıra var ya. A, B, C, D, R, G, B falan.
Evet.
Heh, önce e, sol taraftaki e, kırmızı noktaya tıkla. Sonra D'ye tıkla. En başta hangisi varsa, anladın mı? Sonra kırmızı, ikinci kırmızı boşluğa tıkla. Sonra G'ye tıkla. Anladın mı? Boruya tıklayacaksın.
Hı hı.
Hani boru gibiler var ya aşağıda harfler. Anladın mı Ece?
Tut tut tut.
Tamam.
Sırasıyla hepsini yapman lazım.
D,
Soldaki boşluğa tıkla, yandaki harfe tıkla. Ama yukarıdaki sıranın aynısı olacak.
Evet Ece. Aleyna'nın dedikleri doğru. Bu, bu, bu ön, sanki önceki önceki oynadığımız obilerdeki labirentin aynısı gibi geldi bana.
Y, Y.
Evet ya, labirent aynı. Yapabildin mi Ece?
Yuu.
Evet yaptım.
Tamam.
Tamamdır. Aha.
Aa, geldik galiba sonu.
Ay ya bir bu yine böyle böyle böyle. Aa burayı hatırladınız mı?
Aa, Sünger Babasının evi orası.
Labirentte ne yapacağız?
Labirentte okları takip et.
Ece sen orayı ne ara geçtin? Aa benimki heh, tamam.
Bu su içme.
Hayır, paralardayım.
Huu.
Ha, paraların üstünden atla.
Hop atladım. Buradan da atladım.
Evet, kolaymış ya. Aha.
Aynen aynen kolay. Burada polis yeri var.
Hop.
Polis arabası.
Şibidi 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 bom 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 yes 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 abidik gubidik.
Hop. Aha.
Ay, yavaşlayabilirim burada.
Aleyna nasıl geçtin orayı?
<laughs> Az daha ölüyordum. Aa, bakın arkadaşlar, burayı hatırladınız mı? Ay, ay pardon arkadaşlar. <laughs> Geğirdiğim için özür dilerim.
<laughs> Aha.
Burası Sünger Babası'nın evi. Çok severdik Sünger Baba'yı.
Hop var. Bakayım. Bakayım ne kadarmış. bin Robux.
Merhaba Sünger Bob. Neler satıyorsun bakalım?
bin bin Robux'luk satıyor Aleyna. Aha eve girdim ben.
Bakayım. Aa, Sünger Bob'un evine gidebiliyor muyuz? Ben de gireceğim.
Evet.
Ya arkadaşlar, özlediniz mi Sünger Bob'u? Onun şeyleri vardı.
O eski bir çizgi film değil mi?
Çizgi filmleri.
Bayağı eski hem de.
Evet, bayağı eski. Geçelim şu.
Kaç yıldır sizce? on yıl var mıdır?
Ay şimdi söylersem yaşım belli olur. Söylemeyeyim.
<laughs>
<laughs>
Hemen.
Nereye gidiyoruz Efe?
Bu acaba hangi yol? Bu bu yol mu sizce?
Ah, şu suya değdim öldüm.
<laughs> Aleyna o yol değilmiş.
Ya niye kandırıyorsun Efe ya?
<laughs> Bu yoldanmış.
Hangisi Efe? Bir tane bu var, bir tane bu var.
Ee, şey yoluna gidiyorsun Aleyna. Susuz bu- e, önünde su olmayan.
Tamam, iki tane vardı ama.
Böyle bir tane düğmeye basıyorsun. Bir yer açılacak. Böyle kapı açılacak.
Evet, açıldı.
Ah hayır öldüm.
Kapı açıldı. Ece!
Suya basıp öldüm ya.
Ece nerede kaldın?
Sünger Bob'un evindeyim ben.
Tamam.
Bir dakika yaptığım sıfırlandı mı? Yaptığım sıfırlandıysa çok kötü. Eh tamam sıfırlanmamış.
E ne yapacağım şimdi Sünger Bob'un evinde?
İçeri gireceksin. Ee, sağdaki.
Su, önünde su olmayan kapıya.
Evet, su olmayan ama sağdaki kapı.
Hı hı.
Hop. Konuşma ya. Bu niye konuşuyor hep ya?
Evet ya, çok konuşuyor.
Hangi kapı?
Sağdaki.
Aha buraya girdim.
E, Ben bir yere giremedim. Heh, girdim ben.
Oradaki şeye atlayacaksın. Ya bak yine konuşuyor ya. Ya bak halen.
<laughs>
<laughs>
Kim konuşuyor?
Şu hani
Şey uzaylı var ya, küçük uzaylı, yeşil uzaylı. Diye duyup duruyor. Hop.
hoppa hoppa.
Şibidi şibidi bom bom. Oo, çok güzelmiş burası. Arkadaşlar bakın bunun üstünden, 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 bunun üstünden zıplayıp duruyoruz ya.
Ya.
Ah.
Şuradan da atladık.
Yeşil
Heh.
Aa bak
uzaylı çok konuşuyor ya.
Evet ya.
şu uzunları atlamayın, böyle kandırıcı gazetelerin üstüne basmayın sakın.
Hangisi? Uzunlar mı kandırıcı?
Şunlara evet uza uza uzun uz, uzun <laughs> konuşamıyorum ya, uzun olanlar.
Hı. Kandırıcı.
Evet. Ben onu atladım ama içinden geçtim.
Hop. Her zaman bu kaburgalı, omurgalı tırmanmayı yapıyorlar.
Ya burası neresi? Ben burayı hiç anlayamıyorum ya.
Şibidi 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 bom bom.
<laughs>
Ben Sünger Bob'un arkadaşının şeyindeyim.
Hop. Ya ben diyorum. Aleyna bile benden daha iyi yapıyor ya.
Durun durun. Ben sizin hemen yanınızdayım.
<laughs>
Ben yirmi yedideyim. Gazetelerdeyim.
Bitti mi? Bitti mi?
Hayır. Nasıl geçemiyorum ben burayı?
Bitti mi?
Ya Ece benim yanıma geldi ya.
Bitti mi arkadaşlar? Burası bitti mi? Sonu mu? Şuradan gidiyor muyuz bakayım?
Aleyna, her zaman arkadan geliyorum ama geçiyorum.
Yok.
Baksana gene geldim.
Ece benden önce bitiremez. Ece benden önce bitiremez.
Aa bitti bitti.
Lütfen geç.
Kankiler burası sonuymuş. Aynı anda geldiniz.
Ben Ece'den Ece'den önce bitirdim.
<laughs>
Yaşasın. Ece beni arkadan bitirseydi.
Şş, Efe kanka sana bir şey diyeyim mi?
Evet.
Efik. Ben senden önce bitirdim gene. Ne haber?
<laughs> Of Aleyna ya.
<laughs>
Ben orada ölmeseydim bitiriyordum ya.
Hadi gelin burada şeyimizi bitirelim. Bak ha, hemen hızı almış. Normal speed. Speed yüz elli.
Bir,
Oo, çiu. Hadi yanıma gelin.
bir, oh. Kafam bir, bir anda duvara.
Nereye gitti bunlar ya?
Bakın yüz elli.
Şu oyuna ışınlandım. Böyle Squid Game'e gelsene.
Aleyna.
Hangisini? Ece.
Aleyna.
Heh.
yüz elli kilometreyle duvara kafa attım. Karakterim şey oldu. Bir dakika, yanlış hız aldım.
Ece buna ışınlanmış. Efe gel, Squid Game'e ışınlanmış. Biz de oraya gidelim, orada bitirelim.
Squid Game mi?
Evet. Huş, şuraya da.
E ben yanlış portala girdim.
Her oyun bir oyuna ışınlanıyoruz ya.
Evet.
Ben başka bir oyuna girdim ya.
<laughs> Tamam neyse artık. O zaman biz Ece ile bitirelim. Sen de sesinle yanımızda ol. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümden bu kadar olsun. Kanallarımıza abone olmayı sakın unutmayın. Bizlerle oynamak için katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Katıl butonuna tıklayıp da yorumlardan ismini yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Sonra sizi ekleyemiyoruz. Mutlaka isimlerinizi yazın. Hepinizi çok seviyoruz. Diğer bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sesiniz gelmiyor. Hoşçakalın dediniz mi?
Bye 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 bye.
Hoşçakalın, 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 hoşçakalın.
Ne yapıyorsunuz ya? Bu ne, bu kadar oyun ya?
Bye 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 bye.
Bu kadar.
<laughs> Aa, saçıma bakın.
<laughs>
Başkası gelince saçım uzadı. <laughs>